Evet, madde ve değişim ünitesindeyiz. Üçüncü bölüm ısı ve sıcaklık arasındaki farklar. Şimdi ısı ve sıcaklık birbirinden farklı iki terimdir ama birbirine çok karıştırılır. Hep şey duyarsınız. Bugün dışarının sıcaklığı, dışarının ısısı yirmi beş Celsius derece. Isı dediğin zaman ısıyı Celsius dereceyle ifade edemezsin. Sıcaklığı Celsius dereceyle ifade edebilirsin. Bunlar birbirinden farklı terimler. Bugün çok sıcak, hava çok sıcak. Güneş ısı yayıyor. Isı yaydığı için de sıcaklığı yükseltiyor. Şimdi bu iki terim birbirinden farklı terimler. Birbirine karıştırılmaması için bu şekilde karşılaştırma yaptık. Isı bir enerjidir ama sıcaklık bir enerji değildir. Isı kalori joule ile ifade edilir. on kalori yaktım, elli kalorilik besin aldım dersin. Ya da joule ile ifade edersin. İngiliz bilim insanının soy ismi verilmiş. Ee, enerji ve iş arasındaki bağlantıyı yaptığı için onu onurlandırmak için Joule'ün ismi verilmiş. Sıcaklık derece Celsius olarak ifade edilir. Yani on Celsius. Bugün dışarısının sıcaklığı on Celsius derece. Bugün deniz sıcaklıkları yirmi Celsius derece gibi sıcaklığı ifade ederiz. Isı kalori olduğu için, kaloriyle ifade edildiği için metre neydi? Ölçüm cihazı demekti. O zaman ısı neyle ölçülür? Kalori metreyle ölçülür. Sıcaklık, hatırlayın. Sıcaklığın İngilizcesi neydi? Termal su, termik santral. Term kelimesi ne demek? Sıcaklık demek. Term. Termometre neyi ölçen demek? Sıcaklığı ölçen ölçüm aleti demek. Isı madde miktarına bağlıdır. Sıcaklık madde miktarına bağlı değildir. Bu ne demek? Şimdi normalde müfredatınızda olmamasına rağmen bu ayrıntıyı vereyim. Q eşittir, yani ısı eşittir M, C, delta T ile ifade edilen bir büyüklüktür ısı. Yani sıcaklık değişimine maddenin öz ısısına, yani bir maddenin bir gramını arttırmak için vermen gereken ısı miktarına, birim ısı miktarına. Ve bu M ne biliyor musunuz? İngilizce mass, yani kütle. İşte kütle ne kadar fazla olursa vermem gereken ısı miktarı bir şeyin sıcaklığını değiştirirken o kadar artar. Bu ne demek? Hocam bu ne demek? Anlamadım. bir gram su olsun elimizde ve bin gram su olsun.
İkisinin de sıcaklığını bir Celsius derece arttırmak istiyorum. Tamam mı? Bunu bir derece arttırmak için buraya bir yazacağım. Öz ısısı bir. Kütle buna bir ile çarpacağım. Burayı kaçla çarpacağım?
Bir.
bin ile çarpacağım. Dolayısıyla bunu ısıtmak için vermem gereken ısı miktarı ne oldu?
Bir.
Birden bine büyüdü.
Artı.
Heh. Bin kat daha fazla ısı vermem. İşte bunu söylüyoruz. Isı madde miktarına bağlıdır. Yani bir maddenin miktarı ne kadar fazla olursa ısısı o kadar yüksektir diyebiliriz. Sıcaklıkları aynı bile olsa. Bunun sıcaklığı bir derece, bunun sıcaklığı bir derece ama bundan çok var, bundan azıcık var. Yine de bunun ısısı daha yüksek olur. Ya da herhangi bir yere bir bardak sıcak su dökülsün, ikisi yetmiş derece olsun. Bir bardak sıcak su dökülsün, bir de bir demlik sıcak su olsun. Hangisi yakar?
Demir.
Demlik. Ama ikisinin sıcaklığı aynı. İkisi de yetmiş derece. Niye demlik?
Çelik.
Nesi fazla işte? Kütlesi fazla olduğu için ısısı da fazla. Anladınız mı? Isıyla sıcaklık arasında böyle bir ilişki var. Ee, diyelim ki ilk geldiğinizde sabah oturuyorsunuz sıralara. Ne hissediyorsunuz? Sıralar ne? Nasıl?
Soğuk.
Soğuk. Bir süre sonra ne oluyor? Isınıyor, alışıyorsunuz.
Isınıyor.
Ne oluyor ki de ısınıyor? Ne değişiyor da ısınıyor?
Kütlesi. Isı alışverişi yapıyor.
Isı alışverişi oluyor. Sıcak maddeden soğuk maddeye doğru bir ısı akışı oluyor. Ve sıcaklıklar ne zamana kadar devam ediyor bu ısı alışverişi?
Eşit olana
Sıcaklıklar eşit olana kadar. Demek ki ısı alınıp verilebilen, madde miktarına bağlı olarak değişebilen bir büyüklük. Ama sıcaklık madde miktarına bağlı olmayan, alınıp verilemeyen, enerji olmayan, sadece ısının bir göstergesi olan bir birim. Tamam mı? Bugün yani beşinci sınıfta fen bilimleri bilen bir çocuk bugün havanın ısısı yirmi beş derece demez. Diğeri de düzeltir. Havanın sıcaklığı kaç derece? yirmi beş derece olarak Celsius derece ya da santigrat derece ya da ülke, başka ülkelerde kullanılan başka büyüklükler var. Fahrenheit, Kelvin gibi büyüklüklerde var. Onları görürseniz şaşırmayın. Onlar da sıcaklık birimi ama biz buralarda hep derece Celsius kullanıyoruz. Tamam.